Bir dakika. Nasıl yapalım sence? Oradan
Bu zehirli ha. Normal yılan değil bu.
yavaş. Nasıl yapalım? Bir dakika. Bir dakika.
Açayım sileceğe basıp gideyim ya.
Ha?
Düşmez mi?
Bir dakika. Bir dakika. Bir dakika ya.
Al al tutma o telefonu böyle sen. Ben sileceği açacağım. Gider mi acaba?
Dur ya abne. Dur ya abne dakhilek.
Şimdi değil değil mi? Biraz daha mı?
Biraz daha tamam.
Yavaşlayayım mı peki biraz daha? Ha geliyor geliyor geliyor. Üstüne geliyor.
Gelsin gelsin gelsin. Dur. Dur biraz daha gelsin o çalıştır.
Yavaş durayım mı peki çıkar yukarı? Bekle biraz daha çıksın.
Vallahi ya abni dakhilek.
Hızlanayım mı?
La ha? La dakika dakika. Biraz daha çıksın. Biraz daha.
Hah gel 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 gel.
Evet.
Tamam o tam camın üstüne gelecek zaten.
Tamam ya çıksın çıksın.
Şurada bitiyor. Bunun altı olarak orada bitiyor.
Acaba hava gerek var mı hava?
Abi havaya falan gerek şey yok yani.
Abi şu ses yeter de zaten.
Bizim yapacağımız bir şey yok Remzi Bey.
Yıkama makinesinin sesi yeter de.
Doğrudur.
Tamam Remzi, yani bizim yani diyorsanız ben burada köpük de basabilirim, aranıza zarar veririm. Başka türlü şu anda görünürde hiçbir şey yok.
Abi mazot.
Yılanlı.
Cam sile mazot koy.
Mazotla sık diyeyim yani akşam.
Sık. Kaputu açık tut.
Mazot en iyisi mazot şey yapalım.
Kaputu açık tut.
Tamam.
Kalsın.
Tamirciye götüreyim o zaman.
Yani şimdi ben zarar veririm.
Yok ya, mazot alacaksın, cam sile koyacaksın. Fıs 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 fıs.
Görünürü.
Kaputu açık.
Şimdi tamircinin yanına getirdim. Arkadaş sağ olsun kaldırıyor arabayı.
Abi kafasının arkasından tut çıkıyor. Nerede bunun kafası bu tarafa? Bak ya. Kafa buradan buradan mı? Göremedim kafayı. Öbür tarafta orada. Orada kafa orası.
Vay be, tamam. Hele şükür ya. <sighs> Nefes alabildim. Nefes aldım. Kuyruğu. Kuyruğu.
Geniş geniş. Ensesinden tut. Öyle gelmez o. Bırak çek, bırak çek. Bırak çek abi, yavaş ya. Balık çeker gibi.
Acele etme abi. Acele etme. Abi asılma. Çek bırak böyle. Gider gibi yap. Bir daha. Sapsın çek. Bunları tersine çalışıyor.
Hı, hı. Tamam yakaladılar. İşte arkadaşlar. İşte. Yani bir metreyi geçer değil mi?
1.20 falan.
Evet. Hı.
Yoksa kafanı koparacaklar.
Salla poşeti abi. Poşeti salla. Poşeti sallayıver aşağı yukarı. Girsin içine.
Hele şükür ya. Hele şükür ya.